Evet arkadaşlar, aracımız 1911 Truck Racer. Profesyonel kumandalı araba. 40 kilometre hız yapıyor. Şu şekilde gerçekçi amortisörleri var. Aynı araba amortisörleri gibi. Her biri ayrı yaylanıyor bunların. Şu şekilde. Aynı araba amortisöründeki sistem aynı. Hatta ayarlanabiliyor şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi aks sistemi var. Tut bakayım. Tut. Şurada aks sistemi var. Bakın biri ileri dönünce öbürü geriye dönüyor. Aynı arabalardaki sistem. Şurada aks mili var. Buradan şanzıman var içeride. Yani tam bir profesyonel bir şey. Kumandası da o diğer o basit arabalar gibi değil. Burada direksiyon ayarı burada. Burada hız ayarı var. Direksiyonu bir arabadaki gibi, bak şu arabaya tut. Ne kadar çevirirseniz yani birden dönmüyor yani, bakın. Yavaş yavaş çeviriyor. Bak yavaş yavaş dönüyor. Yavaş yavaş. Aynı araba direksiyonu gibi ağır yavaş yavaş dönüyor. İstersem hızı da buradan isterseniz yavaş yavaş gidiyor. İsterseniz de bu şekilde hızlanabiliyor. Şuradan çekim ya. Araba evin içinde kullanılmıyor. Çok hızlı. Deliriyor yani. Bak şuradan çek gel. O tarafa doğru gideceğim. Şuradan, buradan çek gideceğim şimdi. Evet, çok hızlı gördüğünüz gibi. Tamam, kapat.